Konuğumuz medikal estetik hekimi Nazan Karakuş. Hoş geldiniz hocam.
Merhabalar, hoş bulduk.
Sevgili Nazan, hoş geldin değerli arkadaşım.
Merhabalar, çok teşekkür ederim, hoş bulduk.
Tabii ekran formatımız gereği efendim hoş geldinizlerle başlayan bu süreçte benim çok yakın arkadaşımı dahi olsa ağırlasam efendim demek durumundayım <laughs> Nazancığım. Yaz boyunca çok güzel bir tatiller geçirdin. Çok da yakından izledik.
Evet. Hepimiz yaptık.
İmrenerek hepimiz, evet ben de aynı şekilde. Ama yaz boyunca tatiller boyu süresince güneş ve denizden hırpalandı cildimiz.
Evet.
Belki biraz ironik olacak ama burada aynen bizler gibi bu tatilleri geçiren izleyicilerimizin neler yapması gerektiğini sorgulamak istiyorum. Yaz boyunca yıpranan ciltlerimize ne yapabiliriz?
Evet. Yaz boyunca güneş enerjisi, güneş etkisi, ultraviyolenin kolajenlerimizin üzerinde kırılma etkisiyle beraber cildimizin özellikle bağ dokusu, elastin yapısı, kolajen yapısı yıpranıyor. Nem tutma kapasitesi azalıyor ve cildimiz nem kaybına uğruyor. Ne oluyor ondan sonra? Güneş lekeleri oluşuyor, ince kırışıklıklarımız derinleşiyor. Yaz sonrasında biz bunları mutlaka bir acil SOS ile tedaviye almamız gerekiyor ve yıpranan bu cildi yeniden yapılandırmamız gerekiyor.
Evet. Peki bu SOS'i vücudumuz mu veriyor, biz mi görüyoruz? Yani elbette
Cildimiz SOS'i şöyle veriyor. Neden?
işte onların ne görünüm ne şekilde oluyor?
Mesela görünümde en önemlisi güneş lekelerimiz patlıyor. Az olan güneş lekeleri çoğalıyor, hiç olmamış yerlerde güneş lekeleri oluşuyor. Güneş lekelerini ben genelde şöyle anlatıyorum. Bir evin penceresinden çok yüksek derecede güneş ışınları geldiğinde ne yaparız? Perdeleri çekeriz. Önce bir güneşlik çekeriz, o hafif lekelenmeler şeklindedir. Kalın perdelerimizi çekeriz. İşte o zaman çok daha yoğun, harita gibi melazma dediğimiz güneş lekeleri oluşur. Ve bunlar 10 katlı bir apartman diye düşünürsek bir cildin tabakalarını çok daha derinlerde oluşmaya başlar. Çünkü DNA hasarı yapar ultraviyole ve biz bu lekelenmeyle aslında kendimizi korumaya çalışır cilt. Bu leke hücreleri, işte fabrikaları dediğimiz melanositler aşağıdan melanin ürete ürete yukarıya doğru, katlara doğru pigmentleri gönderir ki perdeleri çeksin, güneş ışınları içeriye girmesin ve kolajen kırılmasına, DNA hasarlarına izin vermesin diye. Aslında cildimizin lekelenmesi cildin SOS'idir. Ne olur imdat, beni koru demektir bu.
Burada birçok uygulama öne çıkıyor. Bunlardan bir tanesi mezoterapi. Buradaki uygulama pratiğimizdeki mezoterapiyi bize açıklar mısın? Tam olarak ne yapıyorsun?
Tabii. Şimdi cildimiz Bağ dokusu hyaluronik asit tarafından zengin bir yer. O bölgenin nem tutma kapasitesini hyaluronik asit depomuz oluşturuyor. Hyaluronik asit güneş ışınlarıyla su kaybına uğrayarak gittikçe küçülüyor ve yeterince nem kaybı nedeniyle nemini tutamıyor. Artı kolajen kırılmalarıyla cilt altı bağ dokusu çökmeye başlıyor ve kırışıklıklar oluşuyor. Mezoterapi o matrix dediğimiz deri altı bağ dokusunun, kolajenlerin, elastinlerin, peptitlerin yerine konması konusunda bize destek oluyor. İşte nedir bunlar? Kokteyllerimizi hazırlarken işte somon aşısı, gençlik aşısı, matrix aşısı dediğimiz, yani içerisinde bol miktarda hyaluronik asit ve peptitlerin olduğu kokteyller hazırlayıp ya işte biz kendimiz hazırlıyoruz bu kokteylleri ya da enjektör halinde hazır olarak cilt altına enjekte ediyoruz. Ve bu uygulamayı benim tavsiyem yaz öncesi, mutlaka yaz öncesi güneşe çıkmadan önce, yaz ortası ara takviye, yaz sonrasında da en az 2-3 seans yaz boyunca cildimizin kaybettiği maddeleri geri yerine koymak için seanslar planlamamız gerekiyor.
Nazan Hocam, peki bu sorunları gidermek için yaptığınız mezoterapi kokteylinin içeriği nasıl olmalı? Neler ihtiva etmelidir?
Az önce bahsettiğim gibi mesela hyaluronik asit bizim temel yapı taşımız. Cildin bağ dokusunun en önemli maddesi ve nem tutucu özelliğe sahiptir. Ne kadar çok hyaluronik asitimiz olursa cildimiz kolay kolay nemini kaybetmez, kırışmaz ve kuruyarak kuru yaprak gibi güneşten etkilenip lekelenmez. Somon DNA, peptitler, amino asitler bunlar deri altında bizim inşaat konstrüksiyon tabakamız dediğimiz kolajenler ve elastinlerin yeniden yapılanmasını, kırıldıkları yerde yeniden tamir edilmesini sağlar ve o matriksin güçlenmesini, ayağa kaldırmayı sağlar. Bunları kokteylin içine koyuyoruz. Tabii onun yanında vitaminler, onun yanında sıkılaştırıcı, kolajen sentezini uyaracak olan etken maddeleri de eksik etmiyoruz kokteyllerimizde.
Sevgili Nazan, <clears throat> biz leke tedavisi dediğimizde tüylerimiz diken diken olur.
Hem de nasıl?
Yani hastalarımız da son derece muzdarip olur. Biz hekimler de ya arkadaş hakikaten zor bir tedaviye başlıyoruz, <laughs> hadi bakalım diye başlarız. Şimdi burada iki tane leke var terazinin bir kefesinde.
Hı hı.
Güneş lekeleri, güneşin ve yaz aylarında kontrolsüz güneşlenmelerin getirdiği bir lekelenme grubudur. Bir de melazma dediğimiz adam akıllı cilt hastalığı
Tabii. Hatta sistemik bir hastalıktır o.
anlamında sistemik bir hastalık noktasında bir leke türü vardır. Şimdi melazma ve güneş lekesini yan yana getirelim.
Güneş lekeleri.
Şimdi buradaki harita gibi olan bu İki ayrı ayrı yapının ayrıcı tanısını ve bunların ayrı ayrı tedavilerini bize özetler misin?
Tabii. Hemen. Güneş lekeleri apartmanımızın 10 katlı binasının çatı katı ve üst katlarındaki lekelerdir. Çoğu zaman lazer tedavileriyle tek seansta, iki seansta, basit bir mezoterapiyle birkaç seansta tamamen yok olabilir. Ama apartmanın bodrum katında bizim çöplerimizden, toksinlerimizden kaynaklı ve bazı hormonal hastalıklarla tetiklenen lekelerde mutlaka sistemik detoks mekanizmalarını çalıştırmamız gerekiyor. Çünkü melazma sadece tek başına bir leke olayı değildir. Aynı zamanda damarsal paterni vardır ve çok daha derinlerdedir. Ve bu melazma tedavisine biz bütün hekimler önce bir yutkunur, bir düşünür, ondan sonra tedaviye başlarız. Çünkü orada detoks programları çalıştırmamız gerekiyor. Damarsal detoks tedavilerinden bahsetmek için zamanımız yeterli değil ama mutlaka bunların devreye girmesi gerekiyor. Bir de güneş lekelerinde mezoterapi ve lazer kullanabiliriz ama özellikle melazmada her lazeri, yani bir iki tane lazer var şimdi tip olarak artık uygulayabildiğimiz ve başarılı olduğumuz, ama onun dışındaki lazerleri uygulamakta çok sıkıntı. Çünkü cildin 1 santigrat derece bile ısıtılması ya da tahrip edilmesi melazmanın 2 kat daha geri dönmesine neden olur. Ve kaş yapalım derken göz çıkarmak gibi lekeleri azdırabiliriz, arttırabiliriz. O yüzden çok daha hassas ve narin çalışılması gerekiyor. Ayrıcı tanı genelde güneş lekeleri daha böyle parça parça, daha küçük çaplı ama melazma daha derin yerleşimli ve daha harita gibi daha birleşmeye ve yayılırken de su birikintisinin yanlara doğru yayılması gibi harita gibi yayılmaya kendini gösterir.
Anladığımız kadarıyla hocam cilt lekelerinde kremlerle değil de mezoterapi tekniklerine daha önemsiyoruz. Bunun nedeni nedir? Anlatır mısınız?
Kremler sadece bize yardımcıdır. Tedavi edici değildir. Yarattığımız bir iyilik halinin idamesinde bize evde destek olur. Kremler biliyorsunuz ki cilde sürüldüğünde sadece %3, %5 belki de çok daha az emilebiliyor. Onun içeriğindeki teknolojik molekül yapısına bağlı olarak. Ama biz mezoterapiyle hazırladığımız kokteylin %95'ini, %99'unu derinin içine enjekte ediyoruz. O yüzden hani kremle mezoterapiyi kıyaslayamayız ve bu mezoterapinin yerine hiçbir şey geçemiyor. Altına ne yaparsak yapalım, cilt altında ne uygulaması yaparsak yapalım, üstten lazer tedavileri ne yaparsak yapalım, mutlaka cildi desteklemek için mezoterapi olmazsa olmaz.
Son olarak mezoterapi uygulaması ile geniş bir alanda var olan lekenin bir bölümünü daha fazla, bir bölümünü daha az lekeyi giderebilme şansımız var mı mezoterapi ile?
Tabii yani o da hani şöyle az önce anlattığım gibi 10 katlı bir apartmanın üst katlarında leke var ama alt katlarda da var. Aşağıya doğru çok daha artış gösterebiliyor. Biz yukarıdaki lekeleri soyduğumuzda asıl aşağıdaki tabakaya yavaş yavaş ulaşıyoruz ve oranın da tedavisi için biraz zaman alıyor. Bazı lekeler üst katlıdır, hemen yok olur gider. Ama bazı lekelere çok seans gerekir.
Sevgili Nazan, çok teşekkür ederim. Gerçekten yaz sonrasında günleri güzel geçirmek, güneş, deniz, kumla güzel zamanlar geçirdikten sonra yazın sonuna doğru lekeyle dönen birçok izleyicimiz için bir tedavi alternatiflerinin olduğunu ve bu tedaviler sonrasında bu sorunların giderilebildiğini çok güzel özetledin bize.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.